Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adobe Photoshop C C iki bin on yedi programında fotoğraflarımızda ana temayı çokça bozmadan arka planı nasıl büyütüyoruz beraberce göreceğiz. Yine bu anlatımı her zaman olduğu gibi temel düzeyde sizlerin anlayabileceği şekilde yapacağım. Programı açtıktan sonra arkadaşlar hemen şuradan File menüsü altından Open diyorum. Fotoğrafımı buradan seçiyorum ve aç diyorum. Fotoğrafım programıma geldi. Burada katmanlar panelime bu geldi. Ben burada yine üzerindeyken çift tıklıyorum. Gelen ekrana OK diyerek bunun kilidini de kaldırıyorum. Şimdi ben bu fotoğraf üzerinde, e, genişletme işlemi yapacağım. Ama ana temamız bizim nedir? Şu bayandır. Bu bayana çok fazla zarar vermeden biz arka planı büyüteceğiz. Ben buradan şimdi crop aracını alıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi C harfine bastığımız zaman da yine bunu alabiliriz. Crop aracını aldıktan sonra sağ kenardan ve sol kenardan şöyle birazcık büyütme gerçekleştiriyorum. Bu ne gibi alanlarda bize lazım olur? Diyelim ki elimizde hazır bir çerçeve var. Resimde içerisine tam oturmuyor, küçük kalıyor. Bu şekliyle biraz daha büyütüp çerçeveye de oturmasını sağlayabiliriz. Tabi benim aklıma bu geldi. Sizler de farklı uygulamalarda kullanabilirsiniz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra şuradan onaylama işlemini gerçekleştiriyorum. Kenarlarda bu kadar ben büyütme yapacağım. Hemen bu katmanım seçiliyken kontrol J harfine basmak suretiyle bir tane bu katmanın kopyasını da oluşturuyorum. Şimdi burada yine benim, e, crop aracım seçiliyken Edit menüsü altından Content Aware Scale, yani ne diyor? İçeriğe duyarlı ölçek. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Buradaki içeriği, yani şu gördüğünüz içeriği bozmadan biraz genişletme işlemi yapacağız. Hemen yapalım. Şöyle bakın, genişletiyorum. Bayanda çok fazla etkisi olmuyor. Dikkat edin. Normalde benim bunu genişlettiğim zaman bayanın da genişlemesi lazım. Ama hiçbir şekilde, yani belki de milimlik bir genişleme olmuştur ama o çok göze batmaz. Bunu nasıl görebiliriz? Hemen şuradan opacity değerini ben düşürdüğüm zaman bakın bayana dikkat edin. Yani en ufak bir şey yok arkadaşlar. Yani bir sapma yok orada. Yani üstteki katmanı ben şeffaflaştırdım alttakini görelim diye. Yani birebir oturmuş demek ki. E peki biz bunu başka nasıl yapabiliriz? Diyelim ki bu şekilde yapmak istemiyoruz. Tekrardan Enter tuşuna basıyorum. Onaylıyorum ben burada yaptığımız işlemleri. Üsttekini kapatıyorum. Başka nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar diyelim ki şu kenardan veya bu kenardan fark etmiyor. Şimdi ben en alttaki katmanı seçiyorum. Şu kenardan şöyle şu bölümü kopyalıyorum.
Hani böyle e, uzatma veya sündürme değil de bundan yapacağım. Hemen kontrol C ile kopyalıyorum. kontrol V ile tekrardan bir katman oluşturarak yapıştırıyorum. Şurada gördüğünüz gibi benim sadece bu katmanım var. Ben bunu nasıl kullanacağım? Biraz önce gördüğünüz gibi yine crop aracını aldıktan sonra arkadaşlar buradan edit menüsü altından e, content aware scale onu seçtikten sonra buradan dikkat edin, hiçbir bozulma, bakın merkez noktada, yani merkez nokta şurasını sayarsak orada arkadaşlar hiçbir bozulma, kayma olmuyor. Dolayısıyla bu şekliyle daha güzel olan çalışmalar olabilir. Tabi burada şu var, yani resim çok yakınsa, portre resmi tarzındaysa bu bozulmalar biraz daha olabilir. O yüzden o gibi çalışmalarda da yine bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Hemen Enter diyorum. Yaptığım işlemi onaylıyorum. Alt kısma geliyorum. Yine buradan seçiyorum şu kısmı. kontrol C diyorum ve kontrol V diyorum. Şimdi burada tekrardan bunu yapacağım. Şöyle crop aracını alıyorum arkadaşlar. Edit menüsü altından birkaç defa da tekrarlıyorum ki sizin de aklınızda daha iyi kalsın. Bu şekliyle de burayı yaptıktan sonra Enter diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmimizde, fotoğrafımızdaki bayanda hiçbir bozulma olmadan arka planımızı problemsizce halletmiş olduk. Pro Dersler kanalımda fotoğraflarımızın arka planını nasıl büyütüyoruz göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de her zaman olduğu gibi bana olan desteğinizi esirgemez. Abone olup beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.